Selamun aleyküm. Unlu Elim sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tepsi böreği hazırlayacağım. Yumuşacık, pamuk gibi bir börek yapacağız. Malzemelerim bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Malzemelerimi çırpma teliyle karıştırıyorum. Ondan sonra yavaş yavaş un ilavesi yapmaya başlayacağım. Un ilavesi yaparken bir paket kabartma tozu ekleyeceğim. Malzemelerimiz homojen bir hale gelene kadar iyice karıştırın ve yoğurma işlemini tutabildiğiniz kadar uzun tutun. Hamur işlerinde yoğurma işlemini ne kadar uzun tutarsanız hamurunuz o kadar yumuşak olacak, daha az un kullanacaksınız, daha yumuşak sonuç elde edeceksiniz. Yavaş yavaş küreğimle unumu ilave ediyorum. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Un miktarı her markaya göre değişiklik gösterecek olduğu için yavaş yavaş azar azar ekleyerek yoğurma işlemlerine devam edin. İlk başta hamurum katılaşana kadar çırpma teliyle unumu ilave ettim ve karıştırıyorum. Aynı bu şekilde ilk başta elinizi hamurun içerisine sokmazsanız elinizde hamur ağırlaşmayacaktır. Yavaş yavaş hamurunuz katılaşmaya başladıkça telinizi çıkartarak elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Dilerseniz bu aşamada hamurunuzu bir tezgaha alarak daha rahat yoğurabilirsiniz. Ben hamurumu bir ara tezgaha aldım. Sonra tekrar karıştırma kabıma alarak devam ettim. Videomun o kısmını kestim. Sizler için fazla uzun video yapmak istemedim. Daha yorucu oluyor çünkü. Videoyu izlerken sıkılmamanız için videomu kısalttım ve yoğurma işlemini kestiğim yerde gösterdim. Gördüğünüz gibi zaten yoğururken de anlıyorsunuz, oldukça yumuşak, pamuk gibi bir hamur. En son hamurunuzu toparladıktan sonra elinizle şöyle bir dokunun, elinize yapışmayacak olan bir hamur elde edeceksiniz. Zaten hamurunuzun hazır olduğunu anlayacaksınızdır o anda. Kısa bir süre iç malzemesini hazırlayana kadar yaklaşık beş dakika kadar dinlendirin. Dinlenmiş hamur her zaman için daha rahat, daha kolay açılacaktır. Ben iç malzememi hazırlayana kadar beş dakika kadar dinlendirdim. İç malzemesi olarak ben daha önceden videosunu çekmiş olduğum mincimi kullandım ve Bir demet maydanoz ekledim içerisine. Başka herhangi bir sıvı karışım eklemedim. Normalde e, marketlerden aldığım çökeleklerde içerisine yarım su bardağı kadar ayran veyahut da yoğurt ve sıvı yağ eklemesi yapıyordum. Ama bu doğal köy mincisi olduğundan dolayı içerisi yağlı olduğundan hiçbir şekilde farklı bir madde eklemedim. Hamurum gördüğünüz gibi kolayca açılıyor. Merdane yardımıyla çok uzatmanıza gerek yok. Çok geniş yuvarlaklar yapmanıza gerek yok. Oval bir şekilde hamurumu açtım ve iç malzememden ekleyerek rulo şeklinde sarıyorum. Hamurum hazırlandıktan sonra rulomu hafif elimle sıkılaştırarak tezgahta oklava şeklinde açarak, yani e, elimde yuvarlayarak daha uzun olmasını sağlıyorum. Hamurunuz sardıktan sonra kendisini toplayacaktır ve çekecektir arkadaşlar. Bu işlemin olmamasını sağlamak için hamurunuzu elinizle tekrardan açın. Ondan sonra tepsinize istediğiniz gibi yerleştirin. Ben yuvarlak şekiller vererek tepsime yerleştirme işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi hamurumu yuvarlıyorum. Kenarlarından dökülmesin diye hafif büzüştürerek hamurumu sarıyorum ve sıkıyorum. Tekrardan hafif açıyorum. Aynı bu işlemi yaparsanız hamurunuz toparlanacaktır. İçerisi pişme esnasında çiğ kalmayacaktır. Hamurlarınızı içten dışa doğru sararken gittikçe hamurunuzun miktarını da arttırın, bezelerinizi arttırın. Ben toplamda dokuz tane beze kullandım ve her yuvarlağım için gram ölçülerini yaklaşık ikişer gram şeklinde arttırdım. Yani bu benim son bezem ve gördüğünüz gibi daha kalın ve daha uzun bir beze elde ettim. Bunu en dışına yerleştireceğim. Tepsimde zaten göstereceğim biraz sonra. Çok rahat, kolay bir şekilde açılıyor. Hafif un serperek açarsanız hamurunuz tezgahınıza yapışmayacak, oklavanıza veya merdanenize yapışmayacaktır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açıldı. Aynı işlemi bu hamuruma da uyguluyorum. İç malzememi ekledikten sonra rulo şeklinde sararak elimle tekrardan genişletip tepsime yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirme işleminden sonra da arkadaşlar tepsinizde su malzemesini hazırlayana kadar, yani sos hazırlayacağız üzerine. Kendi sosuyla ağır ağır yavaş yavaş pişecek. Çok hızlı bir şekilde pişmesini istemiyorum. Çünkü hızlı pişerse içerisi çiğ kalacak, sosunu iyi çekmeyecektir.
Malzemelerimi bitirdikten sonra sos malzemesi olarak bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı su kullanacağım. Az miktar tuz ekleyeceğim içerisine. Çünkü sos e, unumuzun tuz miktarıyla eşit olması gerekiyor. Yani üstüne tuzsuz sos eklerseniz hamurunuz tuzsuz olacaktır. Hamurdaki tüm tuzu çekecektir. Dışına son rulomu da ekledikten sonra sosumu hazırlıyorum. Sosumun içerisine bir adet de yumurta ekliyorum arkadaşlar. Yani yumurta eklemezseniz sosunuz ayrı düşecektir. O yumurtanın beyazı çünkü sıvıyı toplayacak ana maddedir. Gördüğünüz gibi bir yumurta, bir su bardağı yoğurt ve diğer malzemelerimi de ekleyerek iyice çırpıyorum. Tepsimin üzerine güzelce bol bol döküyorum. Tepsinizin üzerine sıvı malzemeleri ekledikten sonra yaklaşık on on beş dakika kadar tepsinizde bekletin. Hemen fırınlama işlemi yapmayın. Aralara iyice işlesin, altına iyice işlesin. Hamurumuz sıvıyı iyice çeksin. Ondan sonra yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda, önceden ısıtılmış alt üst ayarda yaklaşık kırk beş dakika kadar böreğimizi pişireceğiz. yüz seksen derece ile başlattığım fırınımı yirmi dakika sonra yüz altmış dereceye düşürdüm ve ağır ağır pişmesi için ısısını düşürdüm arkadaşlar. Bu şekilde ayarlarsanız hamurunuzun içerisi asla çiğ kalmayacaktır. Yumuşacık olacak ve fırından çıktıktan sonra da beş dakika kapağı kapalı bir şekilde bekletirseniz yumuşaklığını koruyacaktır. Zaten göstereceğim, fırından çıktıktan sonra bile ilk sıcaklığı halinde normalde hamur işleri kıyır kıyır kıtır kıtır olur. Yumuşaması için beklenir. Ama benim böreğim daha henüz ki sıcak ve yumuşacık. Gördüğünüz gibi pamuk gibi bir hamur. Pamuk gibi bir börek elde ettik. Tarifimi deneyecek olanlara kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımın devamı için beğenip yorum yapmayı, zil sesini açmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.